Yine biz olmak istiyorum Hançer.
Artık her şeyi geride bırakıp çocuğumuzu birlikte büyütelim.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gelin dizisi yeni bölümünde neler olacak? Analize geçmeden önce Cihan ve Hançer artık mutlu olsunlar. Beyza'nın yalanları ortaya çıksın. Yonca da bebeğine kavuşsun diyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın, sayımızı görelim. Yeni bölümünde Hançer'le Cihan'ın birlikte zaman geçirdiğine çok sevindim diyenler fikirlerinizi yorumlar kısmına bolca mavi boncuk ve kırmızı kalp olarak bırakırsanız hep beraber saygımızı göstermiş olalım. Sinem'in de attığı tokat çok kötüydü. Özür dileyecek zamanı gelince Hançer'den. Yeni bölümde İhsan amcanın isteklerini yerine getiren Cihan kendisi de Hançer'le mutlu zaman geçirmiş oldu. Ama Hasibe teyzenin yere düşmesi Hançer'i çok üzecek. Cihan'ı omuzlarına başını koyacak ve ağlayacak. Bu da Hançer'in de hala Cihan'ı sevdiğinin bir kanıtıdır arkadaşlar. D N A testi sonuçları da çıkacak. Beyza'nın yalanları ortada olacak. Dizimize Hasibe teyze ve İhsan amcanın gelmesi de Cihan'ın abisi Metin'in hayatta olduğunu öğrenmesi için kurulduğu bir senaryodur arkadaşlar. Ve çünkü Hasibe teyzenin vefatından sonra Cihan çok üzülecek ve İhsan amca da yapayalnız kalacak. Onunla Cihan ilgilenecek ve onu Sıla'nın çalıştığı hastanede misafir edecek ve orada tedavilerini görecek ve oraya götürdükten sonra İhsan amca hastanedeyken Cihan orada abisi Metin'le karşılaşacak. Bu büyük yüzleşme dizimize damga vuracak. Böylelikle dizimizde yavaş yavaş sırlar açığa çıkmış bulunacak. Peki arkadaşlar, sizler dizi hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle yorumlar kısmında paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizlerse en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.